Buzul çağına hazır olun.
Buzul çağı mı?
Bu saçmalıkları daha önce duymuştum.
Kötü havalardan korunmak için milyonlarca yıl yerin altında yaşayacağız.
Üç tane karpuzla mı?
Bebecik nerede? C.
Hey, burası sana sirk gibi mi geliyor ha? Kaybolduk değil mi?
Söylediğine sen de inanmıyorsun. Sil. Alevlerin efendisi.
Hey, alevlerin efendisi. Kuyruğun yanıyor.
Buz Devri dört Temmuz'da sinemalarda.
Yanımdan ayrılmayın.
İlerlesen ayrılmayacağım.